Gireceğim. Ben bunu yapmıştım. Yaratıcı oynayarak gireceğim çünkü korkuyorum. Ölebilirim. Şimdi giriyorum. Hazırlanın. Geldim mi? Burası nere? Portaldan çıkmak istiyorum. Bura nere? Geri gider gitmez çıkacağım. Girmez olaydım. Bura nere? Ne oluyor ya? Çıldıracağım. Ölebilirdim. Tamam, yaratıcı. Diyorum hala. Arkadaşlar portal, portal oluşturup bu nasıl su diye gel gelmeyin. Çünkü görüyor musunuz? Şu yanık olduğundan anlarsınız. Bakın. Gördünüz mü? Arkadaşlar o sesler beni korkutuyor. Ne yapsam ki, haritamı alsam portalı. Ya portal nerede? Portal? Bu da çok iyi. Nasıl ya? Portalı mahvetmişim. <laughs> Şuracıkta ağlamak istiyorum. Neyse. Bir yolu var bunun tamir etmenin. Çakmakla bir tek burayı yaktım ya. Of, çok zor yaparım ben burayı. Neyse artık burada kalmak zorundayım. <laughs> Burada mahsur kaldım. Girmeseydim keşke. Şu lav akıntısından yüzeceğim. Yaratıcı oynuyorum. Bir şey olmaz. Bura nere? Tamam tamam. Bu ne biçim ya? Ne ara portala geçtim? Arkadaşlar gördüğüme inanamıyorum. Ey bu kadar da değil. Ay girmem. Ben daha o portala girmem. Neyse gireyim. Hayır hayır tamam tamam girmeyeceğim. Başka videolar da çekebilirim. Girmeyeceğim. Bura neresi? Geldim. Portalı artık mahvetmek yok. Vazgeçemem. Onu kırmayacağım. Şu önümdeki zaten arkadaşlar görüyor musunuz? Şurayı. Yo, bu portal duruyor. Harita alayım. Çok iyi fikir. Harita. En iyisi harita.
Ha, harita. Gerçekten en iyisi. Şunu alacağım. Bir şey olmadı. Atıyorum ama harita oluştur deyince. Harita bir. Harita bir. Bir şey olmadı. Demek ki burada kötü bir şey vardı. Ya bu iskeletler ne ya? Şunlardan birini öldüreceğim. Ben yani delirtti. Tablet delirdi. Portaldan geçmek yasak artık. Nereye gittim? Bir tane çakmak koyalım arkadaşlar. Gördünüz mü? Çakmak bir işe yarıyor. Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bu kadar blok topluyorum. Sonra şuradan dört kare yıkıyorum. Şuradan bir, iki, üç ve dört kare. İlk e, o gösterdiğim ateşleri falan yapıyorum. Bunu oluşturmak için bakalım kaç kare yapmışım. iki, üç. Neyse arkadaşlar gelin. Ben onda başarılı olamadım. Gelin bunun için başka video çekelim. Ne çeksek? Arkadaşlar en iyisi şunu. Oluştur zombi diyeceğim. Dur tavşan oluştur zombi at. Zombi at. Bu nasıl oluyor ya? Böyle oluyor. Zombi. Ya bu at beni öldürür de tamam git zombi at. Aa, daha çok oluşturdum. Tamam siz ölün. Niye burada bilinmiyor? Aa, boş. Portaldan içeri girin. Portaldan girmiyorlar ki. Ben dur birini portala sokmanın bir yolunu biliyorum. Zombi atsanız zombi attığınızı bilin. Nedir? Bir saniye arkadaşlar tasmalım. Burada videoyu bitireyim artık, ne yapayım? Diğeriniz nerede? Zaten dur sen değil. Ben bunu arıyorum. Bu da dünden meraklıymış. Yok ben senin çürük etini yemeyeyim Canika. Şunun tasmasını al da. Tamam. Ay çürük etini. Neyse tasmayı aldım diyor da. Neyse birini yeter bana. Gel buraya. Bir şey söyleyeceğim. Oha.
Ne? Arkadaşlar değişik bir oran. Ha. Çünkü çakmak. Gördünüz. Girdi mi? Girmiş. <laughs> Ay doğru ölüp durursun. Yağmur da yağıyor ya. Duran arkadaşlar. Kendime şurada bir ev yapacağım. Kendime şuracıkta bir ev yapacağım. Bir tane küçük küçük bir kulübe yani. Şöyle bir şey yapacağım. Sadece üstüm kapanacak. İşte sanmamak için. Tamam. Aa, gir gir. Şemsiye gibi yani. Şuraya da oturayım. Buraya da bir tane yatma alanı yapayım. Uykum geldi. Yani böyle bir şey. Alan derken şurada oturayım. Aslında bir tane daha yatak koysak. Neyse bayağı bir şey istedim. Neyse arkadaşlar bay bay.